Evet, merhaba arkadaşlar. Bundan önceki son dersimizde koligatif özellikler üzerinde durmuştuk. Koligatif özellikler için söylediğimiz şey şuydu. Maddenin miktarına bağlı olan ama türüne bağlı olmayan nicelikler diye ifade etmiştik. Bunlar neydi? Ozmotik basınç, donma noktası alçalması, kaynama noktası yükselmesi ve buhar basıncı düşmesi. Buradaki mantık şu: bir çözücünün içerisine çözünebilen ama uçucu olmayan bir madde eklediğiniz zaman bu maddenin, yani daha doğrusu bu çözücünün sıvı fazla kaldığı sıcaklık aralığını genişletmiş oluyorsunuz. Genişletme derken donma noktası daha aşağıya, kaynama noktası daha yukarıya çıkmış oluyor. Dolayısıyla sıvı fazla kaldığı aralık daha çok genişlemiş oluyor. Bundan dolayı biz eğer bir e, uçucu olmayan çözünebilen bir madde eklediğimiz zaman çözücünün içerisine burada donma noktasının alçaldığını, kaynama noktasının yükseldiğini ve aynı sıcaklıktaki buhar basıncının düştüğünü görürüz. Bunların üçü tek bir eklemeyle üç ayrı özellik sağlanabiliyor. Bunlar bir polimerin sayıca ortalama molekül ağırlığının belirlenmesi için kullandığımız yöntemlerdir. Geçen dersimizde ozmotik basınç üzerinde e, durmuştuk. Bugünkü e, dersimizde kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalması yöntemleriyle polimerin sayıca ortalama molekül ağırlığının şey, bulunmasını işleyeceğiz. Bunun için e, donma noktası alçalması ve kaynama noktası yükselmesinde mantık birebir aynıdır. Sadece buradaki delta T değeri kaynama noktası yükselmesinde e, pozitif çıkarken donma noktası alçalmasında negatif çıkacaktır. Bu iki eşitliği birleştirmek için burada biz delta T bölü C değerini mutlak değer içerisine aldık ki sonuç ister negatif ister pozitif çıksa da burada delta T bölü C değeri her halükarda pozitif çıkacaktır. Bu durumda bu eşitlik geçerlidir. Delta T bölü C, C sıfıra giderken, yani çok seyreltik olan çözeltilerde geçerli olan bir eşitlik. R çarpı T kare bölü Rho çarpı delta H çarpı Mn artı A iki C şeklinde bir eşitlik var elimizde. Burada yapılması gereken şey şu: bir çözücünün içerisine farklı miktarlarda polimerler çözerek farklı çözel derişimlerde çözeltiler elde ediyoruz. Bu çözeltilerin donma noktası ya da kaynama noktalarını ölçeceğiz. Ve buna bağlı olarak delta T bölü C değerini karşılık C değerini e, grafiğe dökersek, yani x ekseninde C değeri, y ekseninde delta T bölü C değeri olacak şekilde bir grafik çizecek olursak, buradaki görüldüğü gibi delta T bölü C değeri y eksenine, C değeri de x eksenine çizilirse, görüldüğü gibi burada x ekseninin önündeki işaret pozitif olduğu için bu artan bir grafik olmasını bekliyoruz. İkisi de pay kısmında olduğu için hem x eksenin değeri hem de y eksenin değeri ikisi de pay kısmında olduğu için bu durumda doğrusal bir grafik. X eksenin önündeki işaret de pozitif olduğu için bunun artan doğrusal bir grafik olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla görüldüğü gibi burada y ekseni kesen nokta buradaki değeri verecektir. R çarpı T kare bölü rho çarpı delta H çarpı M N değerine eşit olacak. Yani bizim yapmamız gereken ne? Önce grafiğimizi çizeceğiz. Grafiği çizdikten sonra buradaki tanjant alfa değeri A ikiyi verecek. X'in önündeki sayının işaretiyle beraber bu bize eğimi verecektir. Ve dolayısıyla burada eğim bize neye eşitmiş? A iki değerine eşittir. A iki değerini bulduktan sonra eğimi buradaki herhangi bir nokta, doğrunun üzerindeki herhangi bir noktayı seçerek biz o noktanın x ve y değerlerini eşitlik değerine koyacağız. Ve eğimi zaten biliyoruz. Y ve x değerleri de belli olduğu için bilinmeyen tek şey y ekseni kesen nokta olacak. Buradan eşitlikten y ekseni kesen noktayı bulacağız ve ondan sonra da işte bu tüm bu değerler sabit ve bilinen değerler olduğu için hemen değerini buradan çekebileceğiz. Şimdi buradaki eşitliğe göre delta T kaynama noktası yüksel, işte kaynama noktasındaki yükselme ya da donma noktasındaki alçalma değeridir. İster santigrat ister Kelvin olsun bir önemi yok. Zaten ikisinde de fark olduğu için birimin pek bir önemi yok burada. C değeri burada polimer çözeltisinin derişimi. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burada biz demiştik ki polimer çözeltilerinde genellikle derişim birimi olarak gram bölü desilitre kullanıyoruz. Fakat buradaki eşitliğin uygulamasında burada polimer çözeltisinin derişiminin gram bölü santimetre küp alınması gerekiyor. T burada şuradaki T değeri çözücünün normal donma veya normal kaynama noktası ama Kelvin cinsinden olması şartıyla. Yani mesela su için düşündüğümüzde eğer donma noktası alçalması deneyiyle bir e, şey sayıcı ortalama molekül ağırlığını bulmaya çalışıyorsak bu durumda bu e, suyun normal donma noktası olacak. Yani sıfır santigrat derece ama bizim burada eşitlikte iki yüz yetmiş üç Kelvin yazmamız gerekiyor. Eğer ki biz kaynama noktası yükselmesi deneyiyle polimerin sayıcı ortalama molekül ağırlığını bulmaya çalışıyorsak o zaman buradaki T değeri suyun normal kaynama noktası ama Kelvin cinsinden olması şartıyla yine demek ki yüz santigrat derece, yani biz üç yüz yetmiş üç Kelvin'i kullanmamız gerekiyor T değeri yerine. R değerimiz burada bildiğimiz ideal gaz sabitimiz. Buradaki değeri sekiz nokta üç yüz on dört Joule bölü mol Kelvin olarak alınacaktır.
Buradaki rho değerimiz çözeltinin yoğunluğu aslında olması gerekiyor. Fakat polimer çözeltileri çok seyreltik çözeltiler olduğu için çözeltinin yoğunluğu çözücünün yoğunluğuna eşit olarak kabul edilir. Dolayısıyla biz polimer çözeltisinin yoğunluğunu bulmakla uğraşmayız. Bu nedenle biz burada ne demişiz? Rho çözücünün yoğunluğu gram bölü santimetre küp cinsinden diye ifade etmişiz. Buradaki delta H eğer ki siz donma noktası alçalması e, yöntemiyle bulmaya çalışıyorsanız erime entalpisi olacaktır. Kaynama noktası yükselmesi yöntemiyle bulmaya çalışıyorsanız burada buharlaşma entalpisine eşdeğerdir. Buradaki delta H'ı biz şuna dikkat etmenizi istiyorum. Joule bölü gram cinsinden alınması gerekiyor. Size her zaman için ne olarak verilir? Ya joule bölü mol ya da kilojül bölü mol ya da kilokalori bölü mol olarak verilecektir. Ama sizin yapmanız gereken şey mutlaka joule bölü gram birimine dönüştürmeniz gerekiyor. Ve çoğu öğrencilerin çoğunun sınavda işledikleri hata bu oluyor genellikle. Ya T'yi Kelvin'e dönüştürmeyi unutuyorlar ya da buradaki kilojül bölü molü joule bölü grama dönüştürmeyi unutuyorlar. Tekrar ediyorum. Delta H çözücünün erime veya buharlaşma entalpisi burada joule bölü gram cinsinden alınması gerekiyor. A iki burada poli, normalde ikincil viral katsayısı olarak geçer ve bunun büyük bir önemi var polimer kimyasında. Nedir o? Polimer ile çözücünün etkileşim parametresi olarak bilinir. Yani eğer polimer ile çözücü çok iyi etkileşebiliyorsa, bu çözücü bu polimer için çok iyi bir çözücü ise A iki değerinin yüksek olmasını bekleriz. Eğer ki çözücü bu polimer için iyi bir çözücü değilse etkileşim zayıf demektir. Bu durumda da A iki değerinin düşük olmasını bekleriz. Şimdi e, bu iki tane yöntemin kullanıldığı e, bir tane e, soru ile e, buradaki yöntemleri pekiştirmeye çalışalım.
Buradaki soruda ne diyor? Bir polimerin sulu çözeltileriyle yapılan kaynama noktası yükselmesi deneyinin sonuçları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu polimerin sayıca ortalama molekül ağırlığını hesaplayınız. Bunun için ne vermiş? Suyun buharlaşma entalpisi yetmiş yedi kilojül bölü mol. Bakın az önce ben ne demiştim? Kendisi soru içerisinde kilojül bölü mol olarak verecektir. Ama siz ne yapacaksınız? Bunu jül bölü grama dönüştürmek zorundasınız demiştim. Eşitliği de vermiş bakın. Delta T bölü C eşittir R T kare bölü rho çarpı delta H çarpı M N artı A iki C şeklinde vermiş. Bize neyi vermiş? C değerlerine karşılık bu kaynama noktasında meydana gelen yükselmeleri santigrat derece olarak vermiş. Şuna dikkat etmenizi istiyorum. Delta T'yi kendisi santigrat olarak vermiş. Sizin bunu Kelvin'e dönüştürmenize gerek yok. Çünkü santigratta da santi, e, Kelvin'de de fark birebir eşit olacaktır. Bu nedenle bunu değiştirmenize gerek yok. Ama T değeri olarak burada e, suyun normal kaynama noktası olan yüz santigrat dereceyi mutlaka Kelvin'e dönüştürüp üç yüz yetmiş üç Kelvin olarak kullanmanız gerekecektir.
Burada ne yaptık? Bize delta T ve C değerleri verilmişti. Biz delta T bölü C değerinde hesapladık. Daha sonra da bakın dikkat ederseniz delta T bölü C değeri Y ekseninde, X ekseninde de C değeri yer almakta. Ee, bu benim size kimyacılar için matematik dersinde gösterdiğim şekilde çizilen grafikte dikkat ederseniz bakın Y eksenini kesen e, nokta e, buradan doğrudan grafikten okunamaz. E, çünkü e, X ekseni sıfırdan başlamadığı için siz o doğruyu uzatarak grafikten okumuş olduğunuz sıfır nokta iki değeri yanıltıcı olur. Bakın yukarıda denklemi vermiş. Y eşittir dokuz virgül kırk dokuz yetmiş bir x artı sıfır nokta sıfır bir sıfır altı. Buradaki x'in önündeki değer bize A ikiyi verir. Bu e, polimer çözücü etkileşim parametresinin değerini verecektir. Orada artı sıfır nokta sıfır yüz altı diye verilmiş olan değer ise y eksenini kesen noktadır. Excel'de böyle bir uygulama var. Buradan o zaman biz şunu anlıyoruz. Çizdiğimiz grafikte y eksenini kesen nokta sıfır nokta sıfır yüz altı olarak çıkacak. Biz bunu kullanarak daha önceden bu kullanmış olduğumuz eşitlik yardımıyla buradan polimerin sayıca ortalama molekül ağırlığını bulmaya çalışacağız.
Şimdi az önce Excel'de biz bir grafik çizmiştik ve o grafikten şu denklemi elde ettik. Y eşittir dokuz virgül kırk dokuz yetmiş bir x artı sıfır nokta sıfır yüz altı. Y eksenini kesen nokta bu. Tabii biz burada Excel'de çizmiş olduk ama siz sınavda ne yapacaksınız? Milimetrik kağıdı çizeceksiniz ve diyoruz ki biz grafiğimizi her zaman yarım sayfaya sığdıracak şekilde çizeceğiz. Ve tabii biz bu değeri Excel'den bulduk. Ama sizin ne yapmanız lazım? Mutlaka önce burada e, şeyden eğimi bulacaksınız. dokuz virgül kırk dokuz yetmiş bir civarında bir şey çıkacak. O civarda siz oradan bulduktan sonra e, herhangi bir noktayı, doğru üzerindeki herhangi bir noktayı seçip Y ve X değerini yerine koyuyorsunuz. Eğimi de zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla Y eksenini kesen noktayı bulacaksınız. Tabii siz sıfır nokta sıfır yüz altı olarak bulamazsınız zaten. Bu mümkün değil. Ama e, çünkü bu tamamen Excel'de çizilen bir grafikten elde edilen değer. Ama sizin bulacağınız değer de buna çok çok yakın çıkacaktır zaten. Nedir? Y ekseni kesen noktamız sıfır nokta sıfır yüz altı ve y ekseni kesen noktanın grafikte R çarpı T kare bölü rho çarpı delta H çarpı M N değerine eşit olduğunu görmüştük. Biz bunu eşitlediğimiz zaman işte dedik şu eşittir sıfır nokta sıfır yüz altı. M N burada çekilecek olursa bunlar yer değiştirir ve eşitliğimiz bu hale gelecektir. M N eşittir R T kare bölü rho çarpı delta H çarpı sıfır nokta sıfır yüz altı şekline gelecek. Şimdi değerlerimize bakalım. Delta H bize yetmiş yedi kilojül bölü mol olarak verilmişti. yetmiş yedi kilojül bölü mol yazdım. Çarpı bir kilojül eşittir bin jüldür. Bu dönüşüm faktörünü kullanıyorum. Buradan kilojüller gitti. Jül bölü mol var elimde. Sonra sudan bahsediyorum. Suyun buharlaşma entalpisini vermiş. Dolayısıyla suyun bir molü on sekiz gramdır. Bu da onun molekül ağırlığını gösteriyor zaten. Buradan da moller gitti. Elimizde ne kaldı? Jül bölü gram birimi kaldı.
Delta H eşittir burada ne çıktı? dört bin iki yüz yetmiş yedi virgül yetmiş sekiz Joule bölü gram olarak elde ettik. T değerimiz kaç? Sudan bahsettiğimiz için suyun normal kaynama sıcaklığından bahsediyoruz. T eşittir yüz santigrat artı iki yüz yetmiş üç dönüşüm faktörü eşittir üç yüz yetmiş üç Kelvin'e eşdeğerdir. Buradaki rho suyun yoğunluğundan bahsediyoruz. bir gram bölü santimetre küp. R'yi de zaten sekiz nokta üç yüz on dört Joule bölü mol Kelvin olarak alacağımızı belirtmiştik. Şimdi buradaki değerleri eşitlik değerine koyacak olursak buradan şuradaki eşitliğe göre M N eşittir işte sekiz nokta üç yüz on dört Joule bölü mol Kelvin çarpı üç yüz yetmiş üç Kelvin'in karesi bölü bir gram bölü santimetre küp çarpı dört bin iki yüz yetmiş yedi virgül yetmiş sekiz Joule bölü gram çarpı sıfır nokta sıfır yüz altı. Burada mutlaka bakın birimleri de yazmanızı istiyoruz. Çünkü kalkıp rastgele bir çarpma işlemi yapıp da en sonunda da bir birim yazmak mantıklı bir şey değil. Burada bütün birimler gidecek ve sizin elinizde sadece Joule bölü mol şey, e, pardon gram bölü mol olarak bir değer kalacak. Buradan hesapladığımız zaman M N değerini yirmi beş bin beş yüz yedi e, olarak bulduk. Biz burada yaklaşık olarak bir değer vermeye çalıştığımız için diyoruz ki M N yaklaşık olarak eşit yaklaşık yirmi beş bin gram bölü mol olarak ifade ediyoruz. Tekrar söylüyorum. Burada dikkat etmeniz gereken birkaç tane nokta vardı. Bir tanesi özellikle delta H size kilojül bölü mol olarak verilecek. Siz bunu mutlaka joule bölü grama dönüştüreceksiniz. Birinci dikkat etmeniz gereken nokta bu. İkincisi grafikte eğimi buluyorsunuz. Eğimi bulduktan sonra yerine koyup buradan y ekseni kesen noktayı hesaplayacaksınız. Başka bir de sıcaklık. Burada çözücünün normal kaynama noktası olduğu için ama Kelvin cinsinden yüz santigrat ama bunu mutlaka Kelvin'e dönüştürmeyi unutmuyoruz. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde çok rahat bir şekilde bu iki tane yöntemle hem donma noktası hem de kaynama noktası yardımıyla polimerin sayıca ortalama molekül ağırlığını hesaplayabilirsiniz. Bu noktada eğer takıldığınız bir şey olursa bana şu noktada siz bir şekilde sistem üzerinden soru sorabilirsiniz. Şimdi biraz ara verelim. İkinci derse başlayalım.